Tavuklu muffin. bir su bardağı un, dört adet yumurta, bir su bardağı süt, bir adet tavuk göğsü, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, üç dal fesleğen, iki adet sivri biber, pul biber, kimyon, tuz.
Şimdi önce e, biberlerimi doğramak istiyorum. Sonra fesleğenlerimi de doğrayacağım.
Tamam.
Hepsini bir, birlikte harmanlayacağız.
Tamam hayatım. Ben de tavuğunla kaşarını karıştırayım senin.
Tamam.
Sanki bu çok. Ha?
O biraz fazla.
Evet, şöyle yapalım.
Tamamını kullanmayabiliriz de.
Şöyle bir bütün, hani büyük bir göğüs bence yeterli olacaktır.
Yeterli olabilir. Evet.
Ondan sonra kaşar peynir.
Evet.
Onu da bana dur de.
Yeterli olur o da.
Şöyle bir bardak kadar kaşar, pul biber.
Evet, evet o da yeter. Pul biber isteğe göre ekleyebiliriz.
Sanki böyle bir istedim ben ha.
Ee, istediysen ekleyebiliriz tabii.
Nasıl olsa ben yiyeceğim değil mi?
<laughs> O tamamen isteğe bağlı.
Koyalım.
Her zaman kullanmıyorum. Kimi zaman ekleyebiliyorum.
Tuz.
Farklı baharatlar koyabilirsin. Tuz tabii ekleyelim.
Sanki tavuk var, kimyon çok yakışır.
Tabii bunların hepsi, baharatların hepsi dediğim gibi isteğe bağlı olarak kullanılabilir. Ee, ne baharat seviyorsan hepsinin.
Bugün iştahım çok açık. Niye acaba?
<laughs> Spordan geldin ondan mı acaba?
Spor yapınca mı öyle oluyor bilmiyorum. Böyle bir, bir tuhaflık var. <laughs> Bir gariplik var.
Evet, kimyon çok güzel koktu.
Böyle tavuk zaten böyle bir tatsız falan ya.
Evet.
Baharat çok kaldırıyor, çok yakışıyor.
Baharatlarla özellikle kimyon değil mi?
Hı.
Evet, biberlerimizi de böyle küçük küçük doğruyoruz.
Şimdi bu harcımızı hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra muffin'in e, kekini yapacağız. E, sonrasında çok yardımcı olacak bunları hazırlamış olmamız bize.
Kesinlikle ön hazırlığımızı yapıyoruz şimdi.
Hı hı.
En el oyalayan kısım da bu zaten aslında. Ama çok lezzetli, çok keyifli bir şey çıkacak yine ortaya Nursel'cim.
Evet. Şey doğrayayım. Ha?
Fesleğenlerimizi.
Fesleğen de doğrayayım.
Tamam.
Onları sana elimde şöyle çıt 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 yapayım.
Evet evet.
Eşin ne iş yapıyor? Böyle yakın mı mesleklerinize?
Eşim
O ne yapıyor?
hiç yakın değil aslında. Eşim e, turizm işiyle uğraşıyor.
Oo.
Çok farklı kültürlerdeyiz aslında. Bir şekilde buluştuk. Biz yazlıkta tanıştık eşimle.
Nasıl farklı kültürler nereye?
E, ben Sivaslıyım. Yani pek bir
Hmm, tam Sivas kızına benziyorsun sen ha.
e,
Sivas, aramızda Sivas. Bugünlerde hayırdır inşallah. Hep böyle sizden geliyor.
<laughs> Sivas Zaralıyım. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Tödürge köyüme de selam olsun herkese. E, eşim e, Urfa İstanbul karışık. <laughs> Biz yazlıkta bir arkadaşımız vasıtasıyla bir araya geldik.
Hangi, nerede yazlık?
Altınoluk'ta. Sonrasında işte arkadaşlığımız ilerledi, evlendik. Sonra e, aslında çok fazla olmadı.
Kaç yıllık?
Çok eski oldu bizim tanışıklığımız ama biz sekiz senelik evliyiz.
Hemen evlenmediniz mi?
Hemen evlenmedik. Hemen evlenmedik. İşe güce daldık.
Nasıl gelişti?
Çok yoğun bir iş tempomuz vardı. E, işte bir arkadaşımız vasıtasıyla oldu. E, sonrasında bu biberleri de katıyorum ben bu arada.
Ben sana bu tarafına geçeyim, yumurtanı kırayım.
Tamam, dört tane yumurta.
Sen
Öncelikle unumu alacağım.
kırayım mı ben?
Olur. Tabii tabii.
Buraya direkt.
Hepsi.
Ben bunu neye alıştım böyle bir elim batmasın diye galiba böyle alıştım.
Öyle mi?
Böyle bir çalışarak yapmadım yani.
Güzeldir, çok iyi.
Ama altı yıldır yumurta kırıyorum ya.
Çok artistik oluyor. <laughs> Evet.
Yapacak.
Bir bardak unumu da ekliyorum.
altı yıldır. Bak nasıl yapıyorum acaba? Şöyle vuruyorum. İkiye ayrılıyor bak. Buradan bir çıt oluyor. Ondan sonra şunu şöyle ayırıyorum. Bunu da böyle yapıyorum.
Evet.
Hakikaten ne enteresan yapıyorum. <laughs> Stilistken ne yapıyordun? Yani kendinle mi çalışıyordun?
Ee, şöyle.
Ya
Hayır hayır. Ee, bir firmada çalışıyordum. Öncesinde bir mayo iç giyim firmasında mayo iç çamaşırı tasarlıyordum. E, sonrasında dış giyime geçtim ve bu şekilde tekstil hayatım devam etti. Sonra toptan sektörüne geçtim. Ayakkabı işindeydim yine ama hep toptan da devam etti. Sonrasında kızımın doğumuyla iş hayatımı kendi isteğim ve arzumla sonlandırdım. Ama çok farklı bir yerde e, yolda kariyer yapmaya devam ettim. Yani yirmi yıllık bir iş hayatından sonra asıl işim buymuş.
yoğun muydun çok?
Yoğundum. Tabii çok yoğundum. Çok yoğundum gerçekten.
Ben şeyi çok merak ediyorum böyle işte bir şey tasarlayanları. Bakın mesela kadın şeylerine bakıyorum. Ee, ne oldu Harun? <laughs> Kendini mi düzelttin? Şimdi bana ekip arkadaşlarım sürekli ben de enteresan bir mesela sessiz sinema oynasam ekip arkadaşlarımla ama bir şey geliştirdik aramızda. Ya ben mesela size bakıyorum ya, buradan Rahşan bir şeyler yapıyor böyle. Mesela şöyle şöyle yaparsa anlıyorum ki saçımda bir şey var. Böyle yapıyor. Kimisi öyle yapıyor.
Mesaj mıydı diye.
Böyle fotoğraf diyor, günün videosu diyor. Mesela şu anda hala e, diyor ki fotoğrafı ve videoyu söylemedin diyor. <laughs> Enteresan bir iletişim var yani. Buradayım ama buradayım. <laughs> Değişik. E, diyor ki Rahşan günün fotoğraflarına bakalım. Çok da tatlı bir öğretmenimiz ve öğrencileri de varmış. Bugün böyle bir küçük bir değişiklik var. Gelsin. Evet, bütün e, fotoğraf gönderenlerden e, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Hepsini de öpüyorum. Ellerine sağlık. Oldu galiba.
Evet, bu hazır. Artık topaklanması da geçtiğine göre tamamdır.
Hmm, yağlayacak mısın kabını?
Kabımızı bir parça yağlarsak iyi olur. Bir fırça yardımıyla.
Tabii stilistliği mesleği bıraktım ama e, şimdi artık eski mesleğimi yeni mesleğimde konuşturmaya çalışıyorum. Tasarladığım kafamdaki bütün kıyafetleri figürlere döküyorum ama tamamen şeker hamurundan yapılmış oluyor. Hepsi yenebilir figürler oluyor, yenebilir kıyafetler oluyor. Tabii bu da bana keyif veriyor.
Aslında çok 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 da uzaklaşmamışsın.
Devam ediyorum yani bir yerde. Evet, evet, evet.
Hani böyle dediğim gibi el becerin.
Sadece kumaşa değil, hamura döküyorum, şeker hamuruna döküyorum.
Evet.
Şeker gibi figürlerim oluyor.
Evet.
Evet, bunları tabii eğitimde de paylaşıyorum artık e, arkadaşlarımla. Kimisi yeni başlayan pastacılar oluyor, kimisi bu işi yapan pastacılar oluyor. E, eğitimlerimde de bunların püf noktalarını paylaşıyorum.
Şimdi Harun dikkatimi dağıtmadan önce demek istemiştim ki kadınlara o, yani mesela şu bluzdan kaç çeşit olabilir ya? Hani böyle işte kolunu farklı yapıyor, yakasını bir şey yapıyor, şurasını şu.
Tabii, çok.
Mayoda da öyle. Hani nasıl bir kafa çalışıyor stilistlerde?
Tabii tabii. Çok fazla detay kullanabiliyorsun.
Hani kadınlar zaten o kadar almaya <laughs> meraklı ki.
Ve küçücük bir mayo yani ne yapabilirsin değil mi?
Hırt, oradan bir şey, buradan bir şey bakıyorum.
Evet.
Mesela dikkat etmiyorum. Erkekler sanki hep aynı mı giy- giyiniyor? Biz mi sürekli her gün bir şey giymeye çalışıyoruz?
Erkekler biraz daha düz ama artık son zamanlarda biraz farklılaştı tabii.
Aman hiç sevmiyorum o metroseksüel erkekleri ben. Erkek o kadar bakımlı olmasın yani.
Evet, şimdi bir parça ondan.
Güzel bir sektör yani. Eğer kadına iş yapıyorsanız kadın daha meraklı. Günün videosu geliyormuş Rahşan'dan. Gelsin.
Nursel abla, seni çok seviyoruz. Senin yemeklerinden yapacağız. Neyse, bana küçük atıyor benim misin?
<laughs> Ortaya şu mudur?
Evet. Yeterli.
Mutlaka böyle denk getirin. Yeşillik de girsin içine.
Tabii tabii. Bu harcımız mesela şey de olabilir diye düşünüyorum. Denemedim o şekilde ama yoğurtlayıp da başlı başına bir öğün gibi de tüketebiliriz bunu, değil mi?
Aa tabii canım, salata. Merak ediyorum, arasından mı gözükecek piştiğinde
Yanlarından gözükecek.
Gözükür gibi sanki, evet.
Gözükebilir. Çünkü çok akışkan olduğu için harcımız komple kapatabilir de.
Hı hı.
Şunlara da biraz ilave yapacağım. Tombul tombul çok güzel muffinlerimiz olacak.
Tam on iki tane çıkıyor.
Evet.
Biz ölçüyü ikiye çıkardık.
Hı hı.
Yani aynı saydığımız şeyleri yarı yarıya yaparsanız altı tane muffin çıkıyor.
Evet. Kalıbınıza göre ve kişi sayınıza göre evet yapabilirsiniz.
Hı hı. iki yumurta, işte yarım bardak süt.
Ha, evet, o şekilde bölünebilir.
Kaç derece sever?
Bu yüz altmış yüz yetmişte iyidir. Normal muffin ayarımızda.
Düşük pişireceğiz ha?
Ha, iyidir evet. İçini güzel çeke çeke pişecek bu.
Tamam.
Tamamdır.
Eline sağlık. Bravo sana.
Teşekkür ediyorum. Senin de ellerine sağlık.
İki tane muhteşem tarif muffinimizi bir daha izleyin. Biz de hemen sizin için hazırlanalım.
Evet.